Gel. Gel. Gel kuzum gel. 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 Al. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Hadi gel. Al. Gel. Gel kuzum sen de gel gel. Gel orada durma gel. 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 Gel kuzum. Gel hadi. Niye kavga ediyorsun sen? Arkadaşın değil mi o senin ha? Bak gitti. Dur şunları küçülteceğim gel. Gel. Gel gel. Gel gitme. Gel. Gel. Al. Küçülttüm hadi ye. Gel buraya. Gel. Gel hadi. Gel ye. Bak arkadaşına müsaade et, tamam mı? Bak kavga etmeyin öyle yemek için. Beraber yeseniz ne olacak? Çekil. Çekil. Şunları da yapacağım. Al. Gel hadi gel. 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 Gitme gel buraya. Al. Gel. Gel hepsini yaptım gel. Gel hadi. Gel. Gel kuzum gel.
Nerede diğeri? Arkadaşını da al da gel, tamam mı bir daha? Gel, neredesin? Diğeri. Bak gitti. Küstü sana.